Ya Cüce ne oldu ya? Bu arada Cüce kaç yaşında? Ya onu bence iskelet gölge. Ne, onun adı mı var? Evet, adı var. İskelet gölge dinlememelisiniz. Her zaman kötü adam dinlendiğinde hep kötü şeyler olur. Bu demek oluyor ki suda yoldan geçen biriyle konuşmuş ya da bir gölge görünce merak edip kendinden konuşmaya başlarken gölge ona seslenmeye başlamış olmalı. O yüzden bence Luna Park'a gidelim. Luna Park'ta daha garip şeyler olabilir. Aslında Cici doğru diyorsun. Luna Park'a gidebiliriz. Ama sabah olmasını beklememiz lazım. Dur, annemi uyandıralım. Aynen. Anne baba kalkın. Tamam. Ay. Anne bayıldınız ya. Kalktın mı? Tamam. <sighs> Su hala ortalıkta yok mu? Biraz korkmaya başladım. Tamam. Pekala. Tamam pekala. O zaman planımız şöyledir. Luna Park'a gideceğiz. Tamam. Ve Luna Park'ı araştıracağız. Pekala. Merhaba sevgili izleyici. Film arasına hoş geldin. Önceki bölümü izlediğini düşünüyoruz. O yüzden film arası vermeye karar verdik. Eğer film arası verdiğimiz şekilde biz böyle uzatıp beklemeyeceğiz. Siz videoyu durdurup kahve, çay için veya belki de anneniz sizi çağırır. Annenizin yanına gidin. Anne sen beni çağırdın mı diye sorun. Allah aşkına. Belki kahvaltı hazırdır. Tuvaletiniz gelmiştir. Susamışsınızdır. Hadi kış kış. Bir de videodan kovalıyormuş gibi oldu ya. Evet tamam gitmiyor muyuz? Tamam. <coughs> Teşekkürler. Oh. Neyse biz bu işi beceririz. Ya abartma ya, beceremezsin işte. Tamam. Durun. Önde bir not var. Bu yıldız alfabesi. Ne alaka? Evet. Tüm yıldızlar her zaman kötü şey olduğunda bana haber verir. Sen yıldız alfabesi biliyor musun? Tabii ki biliyorum. Sadece benim için ışık lazım. Ama burada ışık yok. Yazıyor ki gözlerini kapatma. O bakıyor. Ne alaka bu şimdi ya? Demek ki gölge bizi izliyor. Anne sen de mi onun adını biliyorsun? Evet. Tabii ki biliyorum. Tamam, Luna Park'a gidelim. Luna Park şimdiden kapanmıştır. Ama yine de notu buraya bırakalım. Belki not değişebilir. Evet, değişebilir. Bu arada fark ettim de su da yerinde yok. İşler gerçekten garipleşmeye başladı. Ama bunu sabah yapalım. Evet, zaten oyun Luna Park da kapatıldı. Siz yataklarınıza yatın. Tamam mı? Tamam abi. Neyse biz uyuyalım artık. Hayır. Uyuyamayız. Şu anda hiç güvende değiliz. Ben sana ne demiştim? Ne demiştim? O iskelet şeyini alma demiştim. Baksana başımıza bela oldu işte. Tamam. Ama biz küçük bir kasabadayız. Bunu unutma. Küçük kasabalarda her zaman kötü bir şey olmaz derler. Ama her zaman olur.
Neyse sabah oldu. Hı. Ya ben anne suyu ben çok özledim. Allah kızım ben de bilmiyorum. Nerede, nereye gitti, nereye kayboldu? Ben de hiç bilmiyorum da. Hadi Luna Park'a gidelim. Ay evet, biz Luna Park'a gidecektik. Böceği burada bırakacaktım. Yıldızlarla belki konuşur diye ama havada da yıldız yok. Evet ya, ne saçmalıyorsun sen? Tamam gidelim. Hazır mıyız? Hazır mıyız gençler? Hazır. Dora gibi oldular. 7 dakikadır bugünü bekliyorum. 7 dakikadır bu şeyi yapmak için burada bekliyoruz ya. Gelin. Gidelim. Nokta hala bir şey değişmemiş. Neyse bırakalım. Tamam. Neden geldin? Neden? Neden geldin? Ya herkes duydu mu? Bir ses yankılandı. Neden geldin? Neden? Evet cidden yankılanıyor ama ben bunun uzaktan bağlandığını emin olduğunu düşünüyorum. Ya şu anda gölgeyi, ben de gölgenin ne olduğunu bilmiyorum. Ve bu şeyin çok korkunç bir şey olduğunu anladım. Tamam pekala. Etrafı biraz gezelim. Bir şey diyeceğim. Ya kendi kendine hareket ediyor. Bir şekilde dönmeye başladı. Ne oluyor ya?
Neyse biz başka bir yere gidelim. Dur. Anne bir ses duyuyorum. Aa, anne çabuk bak. Anne hiçbir şey yok ki oğlum. Denizin gördüğü. Abi deniz uzaklarda. Diğerlerinde. Oğlum burada hiçbir şey yok. Anne suyu gördüm. Halüsinasyon görmüşsündür. Aa! Çok korkuyorum. Bir ses geldi. Başından bir gölge. Ha? Hareket edemiyoruz. Tam galiba bir şey. O sesi siz de duydunuz mu? Hayır. Tabii ki de duydum. Tamam. Hem bu sefer renkli harflerle yazılmış. Hem ne yazıyor? Sakın ama sakın bir daha Luna Park'a gitme. Demek ki o canavarı Luna Park'ta görme sebebimiz Luna Park normalde Luna Park'ta yaşıyor olabilir. Bilmiyorum. Ama fark ettiyseniz akşam oluyor. Ve gece oldu. Tamam o zaman yatalım. Belki rüyamda böyle bir şey görebiliriz.
Bekle, ne oluyor? Neden rüyada olmalıyım? Ama ben rüyamı hep evimde görmezdim. Rüyamda hiç evimde olmazdım hatta. Hiçbir zaman rüyalarımda evde olmazdım. Ama boş ver, belki yeni bir rüya denk gelmiştir. Anne. Kızım Su. Anne sana bir şey söyle. Ne söyleyeceksin? Şunu söylemem gerekiyor. Hah, o kalk kalk. Ya neden? Rüyamda suyu gördüm. Derin boş ver. Biz bir rüya işte. Kesinlikle gerçek olamaz. Ama Su bana bir şey diyecekti. Ah, boş ver ve uyuyalım. Ben rüyaya devam etmekten korkuyorum. Belki Su bana korkunç bir gerçeği açıklayabilirdi. Ama boş versene. Bir şey yapmaz. Hiçbir şey olmaz.